Kahvaltı sofralarımızı süsleyecek kurutulmuş domates salatası hazırlıyoruz bugün mutfağımızda. Yazdan kurutmuş olduğumuz kuru domateslerimiz var. Kuru domates salatamız için 12 tane domates kullanacağım. Üzerini geçecek kadar kaynamış suyla ıslatıyorum domateslerimi. 1-1,5 saat aralığında ıslatmaya bırakıyorum. Islatıp suyunu süzdüğüm domateslerimi bir kağıt havlu içine bırakıp ıslaklıklarını almaya çalışacağım şimdi. Suyundan arındırdığım domateslerimi şimdi küçük parçalar halinde dilimleyeceğim. Doğradığım domateslerimin üzerine 2 diş sarımsağım var, dövdüm. Onu bırakıyorum. Yarım limonumun suyu var, onu da şöyle bırakıyorum. 1 yemek kaşığı nar ekşim var, onu da şöyle bırakıyorum. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağım var, onu da bıraktım. 1 çay bardağına yakın iri dövülmüş cevizim var, onu da bıraktım. Ve homojen bir karışım olana kadar karıştırıyorum. Karışımın üzerine baharat eklemesi yapacağım. Damak tadımıza göre tuz, kırmızı biber, kekik ve bizim Ankara'da Ayaş yöresinde çok kullandığımız, domatese de çok yakıştırdığımız güvey çiçeği denilen bir otumuz var. Bunlardan atıyorum. Ve büyükçe bir tutam doğramış olduğum maydanozum var. Onu da bırakıyorum. Yine homojen bir karışım olana dek karıştıracağım bütün malzemelerimi. Güzel, lezzetli kuru domates salatamızı servis kabına alabiliriz. Kahvaltı sofraları için akşam yemeklerinde meze olarak tüketebileceğimiz lezzetli mi lezzetli kurutulmuş domates salatası hazırladık bugün mutfağımızda. Afiyet olsun.